Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Yay burcuna niyetle anın enerjisinde zamansız zamana hemen şimdi şu anda aşk, ilişkiler ve evlilik alanlarında duymanız gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, farkına varılması gereken gündemler, potansiyeller nelermiş bunları görmeye çalışalım. Bu videoyu zamansız zamana niyetle açtığım için ne zaman isterseniz, ne zaman denk gelirseniz o zamana niyetle izleyebilirsiniz. İster üç ay sonra, ister üç yıl sonra açıp bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu konu çok önemli çünkü bazen böyle e, yorumlar görüyorum, kendilerine özel açılım yapıyormuşum gibi yorum yazıyorlar. Ben kimseye özel açılım yapmıyorum burada. Kolektif bir açılım yapıyorum. Yani bu videoyu bin kişi izliyorsa o bin kişinin alanından, enerji alanından kartlarımın alanına yansıyan en baskın gündemler neyse onları okuyorum. O yüzden uymayanı lütfen atın, iptal edin. Almayın, alıp kabul etmeyin. Ayrıca açılımlarımı, ses tonumu, sunumumu e, beğenmiyorsanız, içinize sinmiyorsa zaten hiç izlemeyin. Enerjime rezone olmuyorsanız yine izlemeyin. Çünkü enerjime rezone olmuyorsanız zaten şifalanmanız, şifa almanız da mümkün değil. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti nokta taroti sayfasından bilgi ve randevu alabilirler. Aylık değişim dönüşüm rehberliği veya bireysel alfa biyoenerji seansı almak isteyenler yine Instagram'dan d nokta unal nokta t r sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Sen attın ama seni de almak istedim, o yüzden ikinizi birden alıyorum. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Yay burçlarına niyetle anın enerjisinde bakalım duymanız gereken aşk, ilişkiler ve evlilik alanında bilmeniz gereken, farkına var- varmanız gereken konular, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Melek kartlarımızdan da tavsiye alalım anın enerjisinde. Bakalım onlar bize bu konuyla ilgili nasıl tavsiyelerde bulunacak. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum sevgili yay burçları için. Bakalım aşk, <clears throat> ilişkiler ve bu kart çekmiştim. Bu kart da kendini attı. Çok da güzel geldi.
Bize biraz daha detaylı bilgi vermiş oldu. Şöyle bir rezone olalım. Sevgili yay burçları, Ekim ayı içerisinde, bu bir aylık döngünün içerisinde sana karşı ilgisi olan, sana karşı e, dikkati senin üzerinde olan bir kişiden somut bir adım alma, bir mesaj, bir arama, bir tanışma gibi bir adım alma ihtimalin çok yüksek. Aynı zamanda ilişkilerine ara vermiş olanlar, soğukluğu olanlar, bir küslük veya bir çatışma içerisinde olup suskun olanlar, evlilikleri içerisinde ara verip ya da görüşmeyip bir süreliğine uzak kalmayı seçenler varsa partnerinizden size bir adım geleceğini de yine Ekim ayı enerjilerinde söyleyebilirim. Bu potansiyel de var. İlişkilerin daha iyi hale gelmesiyle ilgili somut adımları bu önümüzdeki haftalar içerisinde görmeniz çok mümkün. Daha önce aşk, ilişkiler ve evlilik ile ilgili konularda kadınsanız erkek, erkekseniz kadın konusuyla ilgili, yani tanımlarıyla ilgili evliliğe bakış açınız, sevgililiğe bakış açınız, kadına bakış açınız, erkeğe bakış açınız, ilişkiye bakış açınız, ebeveyn olmaya bakış açınız, kendinize bakış açınız, yani tüm bunlarla ilgili yargılarınızda bir arınmanın gerçekleştiğini görüyoruz. Bakın burada bu enerji özgürleşiyor ve o bakış açılarıyla ilgili çalışmalar yapanlar, o yargılarından kurtulanlar, o e, eski enerjiyi terk edip bundan özgürleşenlerin önünde de çok güzel bir potansiyel açılıyor. Yani daha özgüvenli, daha ayakları yere basan, daha kendinden emin, daha değerinin farkında, yani çok değerli, kendinizi çok değerli hissedeceğiniz bir sürecin içerisine giriyorsunuz ve o sürece girdiğinizde de geçmişten gelen bir aşk yeniden küllenebilir. Belki geçmişte şartlar uygun değildi. Onun koşulları ya da sizin koşullarınız uygun olmayabilir. Ee, yaşlar uygun olmayabilir, ekonomik durumlar uygun olmayabilir, ailevi konular olabilir, toplumsal konular olabilir, her neyse konu. Geçmişte bir çocukçasına böyle koşulsuzca sevdiğiniz bir insanla yollarınızın yeniden kesişmesi potansiyeli de Ekim ayının içerisinde mümkün gözüküyor. En önemli olan şey yargılarınızdan, bakış açılarınızdan, hükümlerinizden, yeminlerinizden, cezalarınızdan özgürleşmeyi seçecek olmanız.
Bunu seçtikten sonra zaten alan açılıyor ve yeni potansiyellerin alana girmesiyle ilgili ciddi e, gündemler meydana geliyor. Ben burada bir çatışma enerjisi, düşük frekanslı çok fazla enerjinin olduğunu hiç hissetmiyorum ve buradan bana sezgisel olarak geçen his, yay burçlarının aşk, ilişkiler ve evlilik hayatlarında, e, ikili ilişkilerinde bir yükseliş halinde oldu. Karşı tarafı suçlama, eleştirme, yargılama, e, ne bileyim şikayet etme, bu tip düşük frekanslı enerjilerden özgürleşip e, daha sevgi dolu, daha şefkat dolu, merhamet dolu, anlayış dolu, hoşgörü dolu bir alana doğru ilerlediğinizi görüyorum. Bu da sizin aşk hayatınızın daha güzel bir hale gelmesini, sevgiyle ilgili konularda daha özgüvenli, daha değerli hissettiğiniz, kendinizi daha değerli hissettiğiniz bir sürece girdiğinizi ve size karşı yönelen bir takım ya yeni tanışmayla ilgili ya da barışma gibi konularla ilgili size somut adımların atılacağını söyleyebilirim bu önümüzdeki süreçte. Bakalım ne geldi? Evet, işte tam da aşk, ilişkiler ve evlilik alanıyla ilgili mutlu aile kartı geldi. Sevgili yay burçları, kartlarım size müjde üzerine müjde veriyor. Mutlu bir aile e, olma e, adına bir adım atılması, sevgilinizle ilişkinizi e, daha e, bir üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Evlilik kararı, düğün tarihi, nişan tarihi, e, bunun gibi e, bir takım kararlar alabilirsiniz. Veya içinde bulunduğunuz çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle daha mutlu, daha paylaşımların fazla olduğu, arttığı, titreşimin, frekansın yükseldiği, neşeli, coşkulu, aile içerisinde daha fazla zaman geçirmeye yönelik programların yapıldığı ve bunun için de çabasızca, eskiden bir araya gelebilmek için çaba harcanıyorsa bunun daha kolaylaştığı bir süreye, sürece girdiğinizi görüyoruz. Mutlu aile kartıyla yay burçlarına yeni bir müjde verilmiş oldu. Bakalım e, melek kartlarımız bize ne diyor? Bolluk kartı geldi. Aşkta bolluk, sevgide bolluk, parada bolluk. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol, uzun vadeli planlar yap. Enerji o kadar güzel ki yay burçları sabırlı ol diyor ve bu titreşim, bu enerji, bu iyimser bekleyişi devam ettir. Yargılarından kurtul, bakış açılarından kurtul, sana hizmet etmeyen, yükselişine mani olan tüm eski enerjilerden ve bakış açılarından kurtul. Burada muhteşem potansiyeller var. Bunların hepsi potansiyel.
Düşük frekanslı enerji yok ve buraya yansımayan düşük frekanslı enerjilerin hepsini de iptal ediyoruz açığa çıkmadan ve bu açığa çıkan bu muhteşem potansiyeli de alıp kabul ediyoruz. Enerjiniz çok güzel, potansiyeller, gündemler çok güzel. Bu enerjinizi korumanızı tavsiye ediyorum sevgili yay burçları. Kısa kısa baktığımız aşk, ilişkiler ve evlilik alanı ile ilgili potansiyeller bu şekildeydi. Videomun burada sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için de zil tuşunu, bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.